Evet abi merhabalar. Bugün size başka bir kolsuz çarı oynuyorum. Hamster yi oynuyoruz abi.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin. Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Şöyle buradan başlamak istiyorum. Çünkü Kha'Zix'le savaşırken üstümde red olsun istiyorum. Blue bitecek muhtemelen biz burada savaşmaya başlayana kadar. Tanrıçayı istekliyor.
Minyonlar harekete geçti.
Burada tırpan var. Hem stack kasıyor hem tanrıça. İyi, güzel. G N fokuslarsak keseriz direkt. Öl artık.
Sana yolu
İki tane Q mu versek W mu? W verelim ya Kha'Zix bir şeyler denerse. Canlara bak.
Takımından biri katledildi.
Kha'Zix buz katıldı, buraya baitliyor Veigar'ı.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Değilmiş, baitlemiyormuş da. Gel lan buraya. Aha.
Takımından biri katledildi.
Bunda pasif var.
Bir rakibi katletti. İki de iki.
Altta pasifimi gördüm. İki tane vuracağım dedim. O yüzden attım flash'ı. Şu normalde wave güzeldi, bize gelecekti de alabildiğimizi alalım. Önemli olan bizim kasmamız. Takımdaki kahraman biziz. <clears throat> Çarımıza küfretti. Kendisi bir Q çekiyor, beş yüz vuruyor öyle de.
Takımından biri katledildi.
Ne alınır ki? Şöyle yapalım. Öyle gidelim. Aferin. O öldü zaten. Oha, ölmemiş. Bunu bana bırak. Ben alacağım bunu.
Takımından biri katledildi.
Bırak. Vurma. Aferin lan.
Buraya kadar.
Gel lan sen de. Q üç. Aha, çok kötü E attı, ölecek. Hadi oluş. Gel Pantheon.
Pantheon gelmediği için sıkıntı yaşıyorduk az kalsın. Gel ulan buraya. Hadi.
Bir rakip katledildi.
Hadi. Aha. Kaçtı. Benimle dövüşemezsin. Çekirge kaçtı.
Bir rakip katledildi.
Altı olsam çekirgenin red'e koşacaktım da olamadık. Olmuşumuz bitti. Oraya gidelim.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Pantheon açtı. Ee bak. <laughs>
Takımından biri katledildi.
Son anına yetiştim izlemeye, güldürdü. Bu ikisinin kasması çok önemli değil. Şimdi çok kaçabilen hero'lar değiller benden. Şimdi Lux'tan. Leona Meon olsa sıkıntı da. Hadi oğlum.
Bir rakip katledildi.
Aferin lan. Geliyorum hadi. E atmasını bekleyeceğim. E atınca Q atacağım.
Bir rakip katledildi.
Ama aldı lan killimizi.
Seriye bağladı.
V P. Sana yok V P. Çaldın killimi. Önceden W basınca iki tane vuruyorduk sanki ya. Şimdi basıyorum ama. Aynen. W atınca pasifin resetlenmiyor. Ultimiz kaç saniye? Dive atacağız buna kanks. Puşla puşla. Hadi abi.
Durdurulamıyor.
Aa! <laughs> Sıkıntı oluyordu az daha. Buradan Kha'Zix çıkmaz zaten. Blue'sunu aldık Dembotta muhtemelen. İkinci hiti nasıl yedik ya öyle? Şok geçirtti bana o ikinci hiti yemiş olmak.
Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
T P'si yok, şu farmı alalım ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu.
Master'da otuz bir çeksin diyor. Peki abi. Şu ana kadar hep gank yiyip öldüğün için haklısın. Bana flame atmakta. Yoksa hiç yani iki ve iki yok etmediler adamlar sizi. Aha.
Bir rakip katledildi.
Neler oluyor hayatta? otuz bir gold geldi. Şuraya geçelim hazır bu köle tanklıyorken. Şöyle bir Q atsam belki panikleye basar. Hadi. <laughs> Ya hadi ya. <laughs> Biraz sinirli. Azıcık.
Çok kastık. Bot lane yok oyunda ama mid top da iyi. Ayakkabıyı da attack speed alalım, sonra armor alırız.
Buraya kadar.
Ama nasıl shutdown'unu aldı Juno'nun? Kha'Zix mid'e gidiyor.
Takımından biri katledildi. Kule barikatları düştü düşecek.
Ultim bitmesin.
Destan yazdı.
Güzel. Çok, çok inanılmaz zor kill'di. Şunu yetiştirir miyiz? Yetiştirdik de diğer ikisi öldü. <clears throat> Gel gel atlayalım. Kanka. Ben gördü bir de R mi açıyor orada?
Rakip aman vermiyor.
Vay arkadaş. Ultim yok. Ih. Yedim.
Destan yazdı.
Öldün ki. Öldün öldün öldün. Aa, to görüşten çıktı. Güzel oynadı. Eşşoğlu eşek. Spamlamıştım da Q'yu. Görüşten çıktı son anda ya. Totem bitti. Şansıma sıçayım. Şunu mu alalım? Bu bu mu? Bu ya. Ballı herif.
Bir rakip katledildi.
Neyse güzel oyun uzasın biraz.
Rakip ezip geçiyor.
Kha'Zix çok agresif. Çok tilt.
Şu Camille'e bedel ödetmenin zamanı geldi. Gel ulan buraya. Pantheon'u da atla. İlla açtıracaksın ultiyi bana da yakalayacağım seni. Gel ulan buraya. Bir tane vursam. E'sini çünkü harcamak istiyorum ki.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi.
<laughs> Hero'yu çözemedik diyelim. Lux çok vurdu ya. Q'muz da geç geldi. Navori mi alsak? Navori'ye ebedi mi yapsak aslında?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kırılgan oluruz ya böyle.
Seriye bağladı.
Bunun üstüne de Sterak alırız.
İkide iki. Bir rakip katledildi.
Ulti yokken dive atılmaz demek ki.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Ejder falan almadık. Oyun bir an önce bitmesin diye ama. Hextech neyse almayacağım ya. Siz alın abi. Ben her türlü taşıyacağım için almadım. Buraya döndük bir anda.
Bir rakip katledildi.
Neyse dojladık. Totemli ama red daha tatlı geldi. Sen ama kaşınıyorsun kanks.
Bir rakibi katlettin.
Jhin sen de gel ulan.
Bir rakip katledildi.
Öyle sürekli sürekli cart curt yok. Bir kere olur, iki kere olur o. Kime küfür ediyor bu? İkisi küfürleşiyor. Lan ejderhasını abi, ben farm alacağım. <laughs> Sen madem oyunu kazanmayı bu kadar istiyorsun, niye öyle iki altı oynuyorsun kanka? Ama merak etme, winleyeceğiz. Şu item bitti. Ben Navori alacağım ya. Alasım geldi vallahi. Üstüne de ebedi alırım son item. Veya tahsiller. Çok kırılganlar. Ne oluyor orada? Buraya gidelim ya. Geliyorum, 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 geliyorum. Güzel. Bir an ekran kayboldum. Kendimi bulamadım. <laughs> Allah'tan. Sonra gördüm. Bu biraz troll ama eğlencesini alacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Bizim çocuk o kadar kasmış da ölüp duruyor sürekli. Geliyorum hadi part iki.
Takımından biri katledildi.
Burası wardluydu demin. Kırılmış. Yeniden atmışlar mı? Atmamışlar. Geliyorum geliyorum. Flash'ım yok ama geliyorum. Dojladım. Geldim.
Aman verme.
Sen de gel.
İkide iki.
Kaçma, gel buraya. Şuraya E atacak muhtemelen ama. Kaçamam. Neredesiniz lan? Gitmişler. Kha'Zix A F K galiba.
Aha, o W'nu öyle atabiliyor mu? Aha. Çocuk yakaladı, kesti. Ben de farm alayım madem buraya kadar boşa gelmemiş olalım. Hop, hepsini aldım. Evet. üç bin gold. Şimdi biliyorum neler alacağımı. Gerçi altı yüz gold'a kritik alırsak sonra tek kılıcı alamayız, boşver. Şunu alırız. <clears throat>
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
V S gelen var mı diyor.
Bir rakip katledildi.
Ben geliyorum.
Kendini aştı.
Aha.
İkide iki. Üçte üç.
<laughs> Hiçbir şey yapmıyorum ben. Sadece sağ tıklıyorum. Hep söylüyor kendiliğinden.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Ha, miskiliğe bak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bitirmeye bitirmeye ebedin bitsin. Ama bir can kaldı çocuk.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Durdurulamıyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Neyse, bitti herhalde oyun.
Takımın biri katledildi. Buraya kadar.
Şöyle bakayım, barona ne kadar vuracağız.
Ezip geçiyor. Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Bitirme lan, solo baron alayım. <laughs> Bu da böyleydi abi. Alabiliyormuşuz demek solo baronu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.